Benim sensiz kolum bacağım hocam yok. Ben sana küsüm aslında haberin yok. Koyup gittiğin yerde kötülüğün çok. Ha! Arkadaşlar herkese iyi haftalar diyorum. Ne yapıyorsunuz be abi be? Abi ne yapıyorsunuz? Selamlar herkese. Cemil and Cümle. Son çektiğim videodan sonra şey diye bir karar vermiştim kendi kendime. Hani bir tane daha böyle hüzünlü bir video çekeceğim. Ardından artık ondan sonra daha normal işte böyle belki daha bir tık daha vlog tadında hani böyle bir daha mutlu izlerken anladın mı sürekli böyle <laughs> anasını kim hani arkadan böyle oyun oynarken izliyorum oyun oynarken böyle <laughs> ne anlatıyor kanka bu çocuk deyip birbirimizin için üzmeyecek videolar çekmenin peşindeyim ama uzun konuşunca hep konular buraya bağlıyor be sanki nedense. Öncelikle bütün annelerimizin anneler gününü kutluyorum. Herkesin annesinin ellerinden öpüyorum. Aramızda izleyicilerimiz arasında anne olan varsa onlara diyorum ki yok be kanka yuh oğlum ya çok erken yapmadınız mı kankam nasıl bakacaksın abi o söze ha ha. İşimin hep latifesi. Onlara da çok mutlu bir anneler günü diliyorum. Evet abi. Bugünkü konumuz annelerimizin de aslında bir zamanlar birer çocuk olduğu gerçeği ve bunun sonucunda annelerimizin aslında hepimiz gibi birer insan olduğu gerçeği diyorum. Öncelikle annemle alakalı bir anıdan bahsetmek isterim size. Bunu herhalde şey yapanlar vardı. Daha önceden videolarda işte anlatmıştım. Bunu bir kere de anlatmıştım. Çok saçma bir hikaye ama tekrar anlatmak isterim. Abi küçükken işte Tepenatülüs diye bir burada AVM vardı. İnternetten bakabilirsiniz nerede olduğuna. İşte bu bizim Koşuyolu tarafına doğru böyle birazcık da. Kadıköy ile Koşuyolu arasında bir yerde bu Tepenatülüs AVM. Oralarda abi yeni açılmış falan. Ben de ufa. Annemle abi oraya işte böyle bir alışverişe gitmiştik tamam mı? İşte annem orada AVM'de bir şeyler bakıyor. Üst baş bakıyor. Ben tam kapıdan da böyle sıkılmaktan artık böyle cinnet geçiriyorum. Annem bir şeyin içinde, annem bir dükkanın içinde salak salak böyle Zara'ya bakıyor. Ben de böyle çık artık şuradan ne olursun ya diye ağlıyorum gibi. İşte o zamanlar ben Ender'in nesi var falan filan böyle çok izliyorum. Çok izlediğim için de işte kendimi böyle şakacı biliyorum tamam mı? Ben de şaka yapmayı çok severim. Müthiş şaka şeylerim. O zamanlarda işte herhalde böyle millet bunu anlıyor. Pazar araştırması, marketing şeyler anlamış. Durur mu? Pazarlama araştırmacı da anası dedim. İlla cebimizdeki son 3 kuruş alacak ya bu kapitalizmin köpekleri. Neyse kanka ona dalmışlar. Oradan krallar şöyle bir şey yapıyor. Şöyle bir şeyler var işte. Bütün dükkanların içinde tam böyle şey var. İşte şaka oyuncakları işte osuruk işte oturuyorsun zor sesi çıkıyor işte kaşıntı tozu falan filan böyle. Hiçbir boka yaramayan, hiçbir aslında çalışmayan siktire boktan yani şu an bugün görsen siktir lan bu ne diyeceğim bir dünya bir mevzular var. Neyse biz de orada Toys Shop mu vardı? Toys R Us mı vardı? Neyse ben Toys Shop diye hatırlıyorum. En üst kattaydı. Oraya gittik falan. Oradan kanka annem işte oyuncak aldık. Tamam işte o şaka seti vardı. Ben dedim bunu alalım ne olur falan. Tamam hadi al dedi. Tamam aldık. Şaka setinin içinde bir kaşıntı tozu var. Osuruk bombası var. Bir daha abi içinde Allah kahretmesin ki nereden artık Bunu düşünmüşler. X-ray gözlüğü var, tamam mı? X-ray gözlüğü şu. İşte bir tane var ya 3D gözlük. 3D gözlüklerin 3D olmayan üzerine röntgen filmi koyulmuş tam böyle bir tane böyle gözlük var. Tam böyle röntgen filmi var hani burada. O göğe işte bakacaksın insanın kemiklerini veya işte donanımı gösterecek. Ne hani hangi amaçla oraya koyulduysa öyle bir gözlük. Biz dükkana çıktıktan ben tamam açtım falan, en merak ettiğim şu X-ray gözlüğü. İnsanın kemiklerini görmek istiyorum. Tamam takacağım, çizgi filmlerden görüyoruz işte. Böyle bakacağım hem insanın kemiklerini göreceğim. Hani böyle iskeletler halinde yürüyeceklerini düşünüyor. Öyle bir sanrı içindeyim. Öyle bir şey mümkünmüş gibi. Taktım gözlüğü. Böyle bir şey hala mümkün olduğuna inanıyorum bu arada. Sanki öyle bir gözlük olabilir. Olsa olur yani. Neden olmasın. Gözlüğü taktım. Bir 10 dakika falan tam oraya bakıyorum, buraya bakıyorum. Yok hani röntgen arkasında insanlara bakıyorsun. Hiç kimsenin kemiği gözükmüyor. Ben böyle bunu bir saat falan yaptı. Anne dedi ki ne oldu dedi, gözüküyor mu dedi. Dedim anne yok dedim, gözükmüyor falan. Nasıl ya falan, bu taktı falan böyle bakıyor tam böyle. Annem sinirlendi. Vay efendim işte bizi kazıkladılar. İşte bizim paramız boşa gitti. Bizim bu gözlükleri iade etmemiz lazım. Ben de evet dedim anne bizi kazık bu dedim herhalde dandik gözlüğü verdiler falan. Üst kata çıktım Toys R Us'a. Orada kasaya bir tane kız var böyle işte herhalde üniversiteli falan bir insandır. Annem, ben de ufağım ama ben de kaç yaşındayım? 6 yaşında falanım tam böyle. Annem başladı buna bağırma işte siz bize şey dandik mal sattınız. İşte bak şey bile göstermiyor. Kız tam takıyor bakıyor böyle hakikaten diyor göstermiyor hanımefendi. Haklısınız falan filan tam böyle. Yani abi sene kaç ya bu zamanlar? Yani 2004, 2005 mi, 2006 falan mı? 2004, 2005 falan o zamanlarda herhalde hani kimsenin millet hani şeyi diyen yok. Ablacığım zaten göstermeyecek. Yani bu o işin şakası. Hani bakıyormuşsun gibi olacak. Hani öyle diyeceksin. Bak ben senin kemiklerini görüyorum diyecek. Ya da sen senin donunu gördüm ha deyip hani şey yapacak, saklayacaksın, göstermeyeceksin. Ben senin donunu görüyorum şu an diyeceksin. Aslında mevzu bu. Yok abi diyemediler bunu insanlar ve bize yeni bir paket verdiler. Öbür pakette bizden almadılar. Ondan sonra aşağıda işte Tepe Home mu ne vardı? Orada bir oyuncak var. Ben tabii hala görüyorum. Annem diyorum ki anne bu da diyorum gözükmüyor falan filan böyle. Annem Allah bunları kahretsin falan. Yukarı gittik tekrar paramızın iadesini falan aldık. Akşam sonra Tepe Home. Biz bir de bütün günümüz AVM'de geçiyoruz. Annem asla eve dönmüyor. Saatlerce AVM'de geziyoruz. Tepe Home'a gittik. Tepe Home'da tam yine aynı böyle bir oyuncak işte. Yine tam orada böyle duruyor hani o şey oyuncaklar var. Oradan aldık dedim ki anne bu çalışır belki falan. Ondan aldık. Taktık yine çalışmıyor. Gittik orada paramızı geri aldık. Aynı şeyle paramızı geri alıyoruz. Ben de buradan 10 tane falan kaşıntı tozu ve osuruk şey işte oturup ses çıkartan o şeyden falan birikti. Bir tabii şimdi büyüdükten sonra bir gün anlam lisede mi ne oldum. Aa ulan o gözlük tabii göstermez ya. Niye göstersin ya? Ben de çünkü bayağı bir süre gözüm bozuk olduğuna inanmıştım. Annemle hani yani çok sevdiğim anlardan bir tanesi budur. Annemle beraber kol kola girip böyle oyuncakçılarda bu X-ray gözü neden içini göstermiyor insanların diye direnmemiz ama o bizim kutlu direnişimiz yani. Sonra annemle alakalı bir anı daha anlatmak isterim. Akçay'dayız. Bizim yazdığımız işte orada. Akçay'da tam böyle işte geziyoruz. İşte ufağımda babam yok oralarda. Biz annemle beraber işte böyle gündüz gezmiş. İşte annem herhalde benim bir güne mi götürmüş ne yapmış falan böyle geziyoruz. Ya da işte annem beni alıp böyle gezdirdi işte kendi bir kahve içerdi ben de işte oynardım falan böyle. Bizim orada bir Luna Park var. Annem de beni Luna Park'a çok böyle götürmüyor tamam mı? İşte parasından mı artık parasından değil büyük ihtimalle de işte hani ya üşeniyor yanında mı kendi kafası kaldırmıyor. Hani böyle işte ben orada oraya bineceğim buraya bineceğim çok sevmiyor. Ya da belki güvenli olduğuna mı inanmıyor. Annem beni oraya götürmüyor tamam mı? Bir gün işte böyle sabahleyin ben de hep orada çarpışan arabalara binmek istiyorum falan. İşte bazen geceleri oradan böyle geçiyoruz. Ben hep istiyorum annem de yok yok diye böyle bir türlü binemiyoruz falan.
Sabah gündüz böyle yürürken Luna Park yanından geçtik, tamam mı? Luna Park kapalı tabii ki, geceleri açılıyor böyle. Ya orası da öyleydi. İşte anne dedim bak falan, annem böyle durdu tam böyle baktı. Tamam hadi gel dedi, tamam gel dedi, sen dedi çarpışan arabalara binelim. Abi beni tam bir heyecan kapladı tamam böyle. Çünkü şöyle şimdi Luna Park neyse dur heyecanıma geleceğim. Orada bir artık böyle işte demir kapı açıktan bir demir böyle şeylerle çevrili böyle çitlerle böyle çevrili. Tamam oradan kapı açıktı herhalde böyle. Oradan bir içeri girdik tamam annemle böyle geziyoruz işte. Hani ben zaten gece de böyle çok girememişim. Böyle gündüz tam her şey böyle kimse yok ki. Böyle ulan bizim burası hani diye böyle geziyoruz, tamam mı? Ondan sonra çarpışan arabaların olduğu yere geldik. Annem dedi, hadi gel dedi, çarpışan arabalara binelim dedi, tamam mı böyle. Böyle çarpışan arabaların hepsini tam böyle işte uzun yan yana dizmişler. Böyle hepsini böyle tık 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 hepsi dip dibe. Yani ortada olur ya öyle değil. Hepsi böyle dip dibe yan yana. Ve her modeli anladın mı orada işte yeşil, üstüne şimşek olan mavi, siyah, kırmızı böyle hepsi yan yana böyle. Annem dedi ki bin dedi istediğine. Ben bak hatırlıyorum tam böyle çıldırdım tam böyle. Bir ona biniyorum böyle biniyorum tam böyle duruyorum. Sonra yandakine geçiyorum tam. Sonra yandakine geçiyorum. Böyle tık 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 böyle baştan sona doğru gidiyorum. Aralar çalışmıyor ama hani. Açık değil makine o yukarıdan işte elektrikte mi artık şey yapacak. Makine gitmiyor yani böyle gazı mazı da yok böyle. Basıyorsun hiçbir şey olmuyor böyle. Ama fark etmez ben ona biniyorum sonuçta böyle. Bindim bindim bindim. Annemin tam böyle sola baktığımı hatırlıyorum böyle. Annem böyle beni izliyor tam böyle mutlu hadi bin bin diye böyle. Sonra annem şimdi şöyle düşün hani işte siz bensiniz. Annem böyle bakıyoruz ya böyle karşıdan ben hani böyle annemi görüyorum. Annemin arkasından tam böyle uzaktan böyle bir adam yürümeye başladı. Yani oranın işte çalışanı, tamam mı? Orada işte oranın çalışanı yani. Annem böyle tam böyle bakınca annem böyle fark etti. Kalk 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 çabuk kaç, adam geliyor, adam kaçalım kaçalım dedi, tamam hani böyle gülüyor. Ben tam tam dedim atladım böyle hemen orada annem tam elleri tutuştu tam böyle koşmaya başladık hani ufak ufak hani böyle. Kaçtık oradan. Adam bizi görse ne diyecek halbuki yani abla bilmiyoruz çocuklar kapalıyız şu an falan diyecek. Yani çıkın diyecek, çıkacağız. Ben ama benim için çok büyük adrenalindi. Hani böyle annemle beraber tam böyle illegal bir aktivitede bulunduk. Böyle tam koştuk koştuk falan çıktık oradan. Bu. İşte bunları niye söylüyorum? Bunları aslında şu yüzden söylüyorum. Yaşımız da büyüyor. İşte büyüdük ettik falan filan. Bir gün biz de böyle Melike'yle oturuyoruz. İşte Ecem'le Ege can dostumu bilirsiniz. Onunla otururken böyle bir yerde şöyle bir muhabbet oldu işte. İşte travmalarla alakalı, tamam mı işte öyle oldu böyle oldu işte şöyle oldu. Ya işte benim annem de hep öyle yapıyordu ya annem de salakla beni alıştırmış buna. Ben de işte hep öyle diyorum. Ya annem de işte mal orada izleyen çocuğun işte şunu deseydi ben şu an böyle olmazdım gibi. Hani tam böyle travma dumping. Böyle birbirimize işte anlatıyoruz. Ne kadar annelerimizin suçlu olduğuyla aslında tam böyle konuşuyoruz. O zamana gelmeden önce şöyle bir fikrim oluşmuş. Ona söylediğim için hani kafamda o an daha çok kafamda oturmuştu ona da söyleyince. Onun da annesi onu çok, benim de annem beni çok tek başına büyütmek zorunda kaldı. Melike'nin annesi de onu çok tek başına büyütmek zorunda kalmış.
Dedim ki ya dedim Melike dedim Allah aşkına dedim. Yani bunları dedim anlatıyoruz oğlum dedim. Annelerimiz dedim ne yapsın amına koyayım. Yani ben şu an tam bugün bak düşünüyorum bir tane çocuğum olsa çok elim ayağıma dolaşır. Ne yapacağımı bilemem, altıma sıçarım. Hani hiç bilemem ne yapacağım yani. İşte düşecek mi, kaçacak mı, parka mı götürsem ne yapacak, çocuk eğleniyor mu, eğlenmiyor mu, onu öğrenmiş mi, öğrenmemiş mi, sigaraya mı başlayacak, neye başlayacak, herkes etraf çok tehlikeli falan böyle geliyor bazen aklıma. Ya diyorum insanlar hani düşün tamam mı? İşte annem orada tamam mı böyle babamla mı uğraşsın, babamın derdiyle mi uğraşsın? Kendi rahmetli anneannem annesiyle mi uğraşsın? Hani işte orada komşu bir şey çağırıyor, bakkal bir şey diyor, yan komşusuyla kavga ediyor, evde bir şey eksik, ev temiz değil, televizyon bozuluyor işte, klima bozuluyor, eve badana lazım. Anlatabiliyor muyum? Şu anki dünyanı düşün, şu anki hayatındaki koşturmacaları düşün. İşte hayatı kendine mi düşünsün, ya biz de evde oturuyoruz, ne yapsam yeni bir şey mi bulsam mı desin. Yoksa orada tane çocuk var tam böyle anne ben kapuska yemeyeceğim amına koyayım, yemiyorum yemiyorum. Onunla mı uğraşsın? Dedim ki yani insan der ki ya siktir git amına koyayım, bir de seninle mi uğraşacağım der insan. Ama annelerimiz bunu demeyen insanlar. Bu bana çok özellik mi denir, ne denir ona? İnanılmaz bir fedakar bir yer yani, inanılmaz bir fedakarlık geliyor. Çünkü insan olarak kendimi biliyorum. Annemlerin de insan olduğunu biliyorum. Onları böyle bir gördükçe diyorsun ki yani ulan ben bunları hayatta yani şu anki halimle yapmıyorum. Hani eşime yapmıyorum, dostuma yapmıyorum, arkadaşlarıma yapmıyorum bu şeyi. Hani böyle atıyorum biri beni bir yere çağırıyorsun. Çok eğlenceli falan. Ya dur kanka uykum var diyorum. O sırada çocuğun seni hiç senin nefret edeceğin an çocuk arkada beni salla hadi salla hadi hadi ittir beni tam sen. Uf, ay sonra hayvan gibi elektrik faturası geldi. Ben bunları nasıl ödeyeceğimi düşünüyorum. Anladın mı? Maaş zam konuşmam lazım patrona iyi al. Böyle olmaları beni çok etkiliyor. Bununla alakalı bir tane şarkı vardı. Bu Streetlight Manifesto diye bir grup var. Onun Watch It Crash diye çarpışma izle diye bir şarkısı var. Hatta benim buramda o mal bir dövmesi var. Sala işte. Herkese buradan tavsiye arkadaşlar. 25-26 olmadan sakın dövme yaptırmayın. Hepsine pişman oluyorsunuz ondan sonra. Bu çok şeydir ya. Benim pişman olmadığım bir tane falan dövmem var. Çok kötü. Onun bir şarkı sözünde şey diyordu. So he say we got go my mothers saying everything that they mama's bak. Şimdi çok netten çeviremeyeceğim de net İngilizce sözünü söyleyemeyeceğim de. Bütün hayattaki tüm başımıza gelenler için annelerimizi suçlayamayız ve onların yaptığı her şey yanlıştı diyemeyiz diye bir pasajı var tamam mı şarkının? O kadar doğru ki bugün içinde bulunduğumuz dünya, bu bireyselleşmiş hallerimiz, kendimizin en mükemmel haline ulaşmaya olan gereksiz çabalarımız ve bu kendimizi gördüğümüz biriciklikten dolayı bizim hiçbir şeyde hiçbir zaman suçumuzun olmaması, tek suçlunun etrafımızdakiler ve en yakınımızdakilerin oluşu. Yani toksik arkadaşlar hayatından çıkar. Sen bugün üzgünsen onlar yüzünden. Herkes böyle, herkes bize karşı bir... İşte bu Bu zamanlara özel bir şey mi bilmiyorum ama hani şu yüzden bu zaman özel bir şey olabilir. Hakikaten böyle babalarımızda eskilerde falan çok hani böyle ben duymam yani annem bana öyle yaptığı için ben böyleyim falan. Anneyle yekten kavga vardır. Hani oturup oturup içten içe böyle anneye babaya kurulup onlar bize çok bana kötülük ettiler gibi bir şey yoktur. Bu mesela bizim bu şu anki dünyamızda ben onu kendimde de çok yaşadım. Bunu kendimde çok yaptım işte. Annemler bana ayıp ettiler. Annemler bana şu yapsaydı falan. Bu işte bu şu an günümüzdeki o kendimizin en müthiş hali olmaya çalışmalarımız. Biz anne babalarımızı bazı zamanlarda gereksiz suçlatıyor. Bunu asla şu anlamda söylemiyorum. Yani anneler babalar hani şey olduğunu düşünmüyorum. Onlar da insan oldukça sınırsız iyilerdir. Sonsuz hepsi melektir. Müthiş insanlardır. Bize az hiç hata yapmamışlardır. Hiçbir yanlışları yoktur. Bizi en iyi şekilde her zaman büyütmeye, yaşatmaya çalışmışlardır demiyorum. Bunu söylemiyorum. Buna deneyeni vardır, denemeyeni de vardır. Bilerek, isteyerek yani hocam onu almıyorum, ben işte atıyorum çocuğumu alacağımı kendimi alıyorum diyen insan var mıdır? Kesin vardır. Bu yüzden hani öyle müthiş gerçeklikte sınanmamış bir ütopik bir güzellikten bahsetmiyorum. Öyle bir yerden konuşmak istemem. Yine de birçoğu elinden gelenin en iyisini yapmaya çalıştığını düşünüyorum. Biz nasıl yapıyorsak onlar da yapmaya çalışıyor. Bazı yerde sıçıyorsun, bazı yerde psikolojin bozuluyor, bazı yerde kafayı yiyorsun diyorum ya işte. Bir yerden panik atak geçiriyorsun, bir yerde bir yerde anksiyete basıyor, bir yerde bir şey oluyor, bir yerde paran yok, bir yerde birinin dediğine alınıyorsun. Ama kafanda o dönüyor. 3 gün mesela bir şey düşünüyorsun. Patronunla kavga etmişsin, kafanda 3 gün o düşünüyor. Lan yeni işe mi girsen düşünüyor. Orada çocuk ağladığı zaman böyle o ilk günkü hani tamam oğlum ağladın mı canım kuzum diyemiyorsun. Yani bir dakika dur kanka ne oluyorsun sus artık bir işim var şu anda diyorsun. O yüzden bu konularda bilmiyorum. Bu dönemde bazılarımızın ben de içinde bulunduğumuz bu grupta olmak üzere ailelerimize bazen fazla yüklendiğimizi düşünmüyor değilim. Düşündüm. Annem bana küçükken anladın mı bazı saçma davranışlar olduğu için ben bugün işte burada bunu açtık anladım. Ben o sebeple bak gördün YouTuber oldum, influencer olduk. Bakın ben bunu diyorum, sen bunu dinliyorsun, sen bunu arkadaşına anlatıyorsun, aranda bir şey oluyor. Bir kelebek etkisi var işin içinde. Yani ben buradan bak işte şey yapmaya çalışıyorum kanka bir gün para kazanacağız inşallah. Yani ben böyle bir kendimi böyle yola atmışım. Bu olmasa belki daha işte bir tık daha komiyim, belki bir tık daha anlayışlıyım. Kendim bir şeyler çektiğimi düşündüğüm için insanları çok anlamaya çok kafa yordum ve bir tık daha böyle empati yeteneğimi falan geliştirdim bu konuda. Sen de belki başka bir şeydesin. Sen de babanla çok kavga ettiğin için çok mesela ne bileyim işte çok daha cesur bir adam oldun. Çok daha bileyim akıllı bir adam oldun. Çok daha çalışkan bir insan oldun. Bir yere takıntı yaptın. Aileden göremediğin şeyleri başka bir yerde kanıtlamak için falan filan gibi kendine. Bu böyle. Sonuç olarak bugün olduğumuz insanlar hepsi neredeyse onlara borçluyuz. Ve olamadıklarımızın onların suçu olduğu gibi olduklarımızı da onlara borçluyuz. Bu yüzden mesela ben bir noktada şeyi kestim. Bir yerde çünkü çok şeyi çok düşünüyordum. Yani kendi kendime böyle yolda şeyi düşünürken buluyordum işte. Babam işte şöyle yapsaydı, annem de şurada hata yaptı falan falan. Daha biraz bir tık daha gençtim. Birkaç sene önce oluyor bunlar böyle. Ve şey diyordum yani kendi kendime. Oğlum tamam. Tamam. Anne baban otursun karşısına desin ki tamam oğlum biz hata yaptık. Şunu şunu beceremedik, hata yaptık.
Ne yapacak? Bu sana nerede yani ne fayda sağlayacak? Onlar geçmiş gitmiş günler artık. Ya buradan sen kendini toparlayacak mı? Yoksa oturup işte bunlar suçlu. Annem beni küçükken azıcık daha sevseydi bak şimdi ben nerede olurdumsa geçmiş artık. Ay anne otursun, ah bu oğlum sana neler ettim yavrum. Babam oturup anladın mı? Vele hele hele kendine dövünse bana hiçbir faydası olmayacağını, hani ne kadar haklı olsam da bunu mağdur olma videosu konuştum. Ne kadar mağdur olsam da artık yapacak bir şey olmadıktan sonra şeyin bir anlamı kalmıyor. Hani oturup hala her şey annem babamın suçu, onlardan nefret ediyorum yapmanın bir anlamı yok. Yani bazı şeyleri olduğu gibi kabul etmek durumunda kalmalıyız diye düşünüyorum. Buna ek olarak annelik duygusunu tabii hiç yaşamadım, yaşayamayacağım gibi <laughs> duruyor bunlar bu gidişle. Her zaman şey çok komiğime gitti. Böyle bekar anne, hani dul anne ve onların kendi çocukları arasındaki ilişki beni böyle çok hayata çok böyle bağlayan şeylerden bir tanesi. Çok gözüme çok romantik gelen inanılmaz bir ilişki geliyor onların arasındaki ilişkiler. Benim annemin arasındaki ilişki de öyleydi. Bir ride or die, hani dünya neyden ses geliyor kanka? Ev mi genleşiyor? Hani böyle o şey çok komiğime gidiyor işte. Hatırlıyorum lan mı kendim işte annem tam Akşehir'de işte zeytinliğe gideceğiz köye böyle işte bir minibüs tam oturtur beni kucağına. İşte elinde poşetler tamam bir yerde çanta kafada gözlük oradan para uzat. Abla çocuğa para ya ne çocuk ya bu çocuklar ne parası o kavgalar. Oradan in hadi git köye dur kaybolma gel pazarda ben sürekli kaybolurum AVM'de tam sürekli kaybolurum online kendine bir şey baksın 2 dakika kafa dağıtacak kadın ben orada tam böyle geziyorum bilmem ne falan. O ufak çocuk ve tek başına bir şeyler yapmaya çalışan anne beni böyle çok her zaman çok gözüme çok romantik gelen anlardan bir tanesi. Çok komiğime gidiyor o anlar. Çünkü hep böyle şeyi görüyorum. Yani o bıraksan da bıraksan bırakamazsın. Hiç bırakacak kimse yok. İşte bıraksan aklın sürekli kalıyor. Çocuk asla anlamıyor. Kusuyor, sıçıyor. Elinden bir şey düşüyor. Tam sana böyle, oğlum bir kere destek ol artık ne olur tamam ama canından da bir parça en sevdiğin yani onu da bir türlü de bırakamıyorsun. Sürekli ona bir didişme ve aynı zamanda bir yerde de çok belli ki bu zaten hayatta da ona güç veriyor. Çünkü bir yerde onun için yaşamaya başlıyorsun. Onu o mutlu olsun diye yapmaya başlıyorsun. O mutlu olsun diye yapmaya başladıkça artık hayattaki birçok dert anlamını yitirmeye başlıyor. İşte o onu dedi, bu bunu dedi. Taksi bulamadık, geç kaldık falan. Hepsi böyle, tamam çocuk iyi mi? İyi tamam sıkıntı yok abi. Hayatını birine adamanın güzelliklerden bir tanesi de bu. Mesela bu yine bizim nesil tarafından çok sevilmeyen bir laftır. Hepimiz annesi öyle dedi. Ben senin için yaşıyorum. Sen benim en büyük kıymetlimsin. Hep böyle derler psikologlar. Bunun demek çocuğun işte üstüne bir yük yüklemektir. Ya amına koyayım yani kadın şimdi öyle hissediyorsa anlatabiliyor muyum? Çocuk da azıcık kendine gelsin dayı. Çocuk da toparlasın yani oturun. Annem bu yüzden hep bana derdi ki işte ben senin için yaşıyorum. O hep benim yüzümden sorumluluk. Lan pezevenk sanki ne sorumluluğun var ki? Azıcık onu taşıyıver lan. Sınava çalışmadık. Anladın mı? İşi geç bulduk. Anladın mı? Mal mal işler peşinde koşuyoruz. Yok manita buldum ona ağla. Bunu buldum buna ağla. Git 15 yaşında 16 yaşında mal gibi sigaraya başla. Alkolü merak et. Onu yap bunu yap. He. Annem deyince senin için yaşıyorum. <laughs> Çok sırtımda şu an çok felaket yük var. Siktir git ya.
Azıcık toparlayayım. Ben de böyleydim bu arada, yanlış anlamayın ya, ben grubun içinden, anladın mı? Evin içinden bağırıyorum yani insanlara. Bu ya, bu böyle. Bu akıl vermelere falan beni çok felaket sinir ediyor. Bu insanı, şöyle söyleyeyim sana, insana kendini suçlatan her şeyden ben nefret ederim. İnsanı kendini suçlatan. Birçok şey, hadi her şeyden nefret ediyorum. Çoğu şeyden nefret ediyorum. Yani bazı görüyoruz annelerde, çocuklar der ki ben işte sizin için yaşıyorum. Bu kesinlikle yanlış bir çocuk yetiştirme şeyi. Yani neden? Çünkü çocuk yetiştirme psikoloji çocuğun sırtına çok büyük bir sorumluluk yüklemektir. Bu çocuk sürekli sizi mutlu etmek için yaşar. Ya azıcık da yaşayıversen, anladın mı? Yaşar zaten bir süre sonra edemeyeceğini anlayacak. Bir süre sonra başka. Zaten hayatta her zaman birilerini mutlu etmek için yaşamıyor muyuz? Ya da kendimizi mutlu etmek için yaşıyoruz. Tamam çocuğum bu o kadar bencil olmayı veriversin ya. Herkes bu kadar inanılmaz seviyede kendini... Ben hiç annem artık ya 18 yaşında adam atsınlar sokağa. 14 yaşında bizi sokağa atsınlar, anladın mı? Kendi kendimize Avrupa'yı yaşayalım. Hadi siktirin gidin, evlenin, kendinize iş bulun. Ha, Jonathan biliyorsun evin kuralları var tatlım ha. Akşam 9'da yemek yenir bir tanem. Bu evde benim kurallarım geçecek, bu evde yaşıyorsun. Kiranıza yardım edeceksin. Siktir git ya. Böyle şeylerle. Bak kadın gelmiş sana senin için yaşıyorum diyor. Bunu da hayatınızda ananızdan babanızdan başka, çoğu zaman ananızdır sadece. Kimse de söylemez bunu. En azından sen bu duyguyu bilerek hayatının bir döneminde, şu kısacık hayatlarımızın bir döneminde en azından sadece bizim için yaşayan biri olduğunu, o hissiyatı biliyorsun en azından. Belki de bu yüzdendir ki birçok zamanlarda işte bir şirk, ya şöyle bir laf vardı mesela, ben bu beni çok ben bunu yaşadım mesela. Bir hayatımda bazı anlar oldu, kafamda şu düşün o kadar net geçmişti ki. Anam dedim. Annem duysa nasıl üzülür biliyor musun dedim. Annem şu anda benim o halimi görse var ya, kadıncağız kahrolur. Ya onun için çok ama şunu da biliyorum işte, gittim mi ona. Bir tane şiirim vardı bununla alakalı. Yazlık'taki anneyi ziyaret etmekle alakalı. Çok hatırlamıyorum şu sözlerini de. Şeyi çok iyi biliyorsun işte. Bu Allah hep herkesimize öyle aileler nasip etsin. Ya da öyle insanlar olmayı nasip etsin. Ya da ikisini beraber nasip etsin eğer <laughs> böyle bir imkanımız varsa. Böyle çok kötü günler geçirirsin ya işte. Bir şeyler oldu, ayrılıklar yaşadın, parasız kaldın, ne yapacağını bilemiyorsun hayattan, değil mi? Böyle perişansın yani, ne yapacağını bilmiyorsun. Bir türlü bilmiyorsun ne yapacağını. Bütün hayattaki bütün pusulanı kaybetmişsin. Oraya mı gideceğim, buraya mı gideceğim? Herkes sevdiklerinin arkasında dönmüş falan. Şeyi biliyorsun. İşte anne evine giderim. Orada otururum. Annem yine yemeğimi koyar. Balkonda otururum. Bir çayımı içerim. Böyle dizinin dibinde otururum. Bana iyi gelir. Oturur beraber Müge Anlı izleriz. Yani Esra izleriz. Oturur benimle kahve yapar. İşte güne gideceksek beni bir güne götürür. Bir komşuya gideriz beraber otururuz böyle. Ne oldu anlat. Hep de dinler. Böyle, ne oldu? Olur, hallolur, çözülür. Hadi sen Sinan tertemiz nevresim çıkartır sana, bir yatak hazırlar. İşte duş lifi verir sana, anladın mı? Gir bak havlu, dur havluyu getireyim sana, bir havlu verir. Kaç yaşında olursa olsun, anladın mı? Altına sıç. Bu yaşında, 50 yaşında altına sıç. Yaş, yani fiziği el verirse oturur senin altında bezler eder. Bak bunlar İşte önemli şeyler. Çünkü insan düşebilen bir varlıktır. İnsan bazen düşer, orada ayağa kaldıracak yegane insan da odur. Hiç yani başka dostlarımız oluyor ama en önemli, en kesin o orada duruyor dediğin insan bir tanesi yaslanacak bir duvar yani. Bu varken hala oturup da bazı psikologların, psikiyatristlerden böyle şeyler uğraşmıyorlar da. Ya bazı psikolog dostlarımızın aile bir pedagog, çocuklarınıza şöyle davranmayın deyip oturup hani böyle sakın onu demiyoruz, sakın bunu demiyoruz. Çocuğumuz bir birey olsun. Ya çocuğumuz birey olsun, çocuk azıcık da bir çocuk olamaz mı, anladın mı? Biraz da çocuk olsun lan. 9 yaş çocuk anne, anne baba, anne demiyorum kusura bakma. Ha Barış ve İpek, ha öyle diyeceğim size artık. Bundan sonra öyle bey diye hitap edeceğim. Siz de bana öyle yaparsanız sevinirim. Adım hitap edin. Oğlum falan asla kabul etmiyorum. Ya böyle bir, şimdi beni yani neyse kınamayalım da başımıza ama sinir eder beni yani. O evin içinde öyle. Bana bak bunu dediniz. Her şeyin sorumlusu biziz. Sürekli böyle sinir etmeyin insanı yani. O kadar bireyse birazcık da sorumluluk alsın. O travmayı aşmayı da bilsin o kadar bireyse o zaman amk. Herkesi oturup oturup birbirini sürekli şey yapıyor. Yani o hep aklıma şey geliyor. İşte annemle kar oynamaya gidiyoruz, tamam mı, böyle işte kar yağıyor dışarıda falan. Çıkartıyorum bunu zorla dışarı işte bir kardan yapıyor işte. Oynayacak insan yok, sokakta çocuk yok. Ben bunu ikimiz annemle. Ben onu atıyorum, o bana atıyor. Ben onu atıyorum, onun yüzüne geliyor. Bu Allah kahretmesin diye onu siliyor. Beni zaten bir sıkmış tam atkıyla tam böyleyim, bin tane şeyin lahana gibi bizi giydirmiş. Oradan bana bir şey atıyor. Hadi iki yürüyelim bilmem ne. Bunlar böyle beni yani o işte içindeki hani annemin de içindeki çocukla beraber hani böyle beraber büyüdüğümüzü çok hatırlatan. İşte ben o yüzden mesela böyle yalnız başına işte ya çocuk ve anne gördüğümü çok beni şey yapıyor. Çok duygulandırıyor böyle. Hani hemen kafada var ya bizim meşhur hemen böyle romantize ediyor. Vay vay be, demek babası bırakmış ya, belki kadın ne çileler çekiyor. Halbuki belki kadın hani kocası şey yani. Hani yatları olduğu için bir yatlara bakmaya gitmiş. Ama yani 7 milyar dolarları var falan diyor. Çocuk 14 belki kadın şey bir kadın bakıcı belki annesi bile değil, ben böyle ah be yazık tek başına yürüyorsun. Ah ah. Ya bunları da böyle çok konuştuk mu hani böyle anneler iyidir falan filan. Herkes hemen şey oluyor. Birkaç kere böyle hani denk geldiğim vardı ya, biri story'me cevap atmış, bir şey olmuştu falan işte. Hani bilmiyorsun falan. Elbet hani işte benim başıma neler geldi falan gibi olan insanlar. Bunlar var tabii ki. Bunlara da diyecek bir şey yok. Bunlar hayatın gerçekleri, gerçekten de öyle. Hani çok gıcık olunacak. Ulan sen ne yapıyorsun denecek anneler yok mudur? O da bir dünya vardır iyiler olduğu gibi. Onlara da bir şey demiyorum. Herkese sabır diliyorum buradan. Onlara da diyeceğim bir şey yok yani. Ne diyeyim ki, ne anlatayım? Yani hiç boş boş konuşma olur. Biliyorsun kanka boş konuşmayı hiç sevmem ya kanka. Ben yani bütün herkesin lafı doludur ya amk. Ha ha. Neyse sevgili dostlarım. Böyle diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. İyi haftalar diliyorum dediğim gibi. Öpüyorum herkesi. Kendinize iyi bakın. Bundan sonra bir tane daha üzücü videom var. Bir tane. Son bir tane üzücü videom var.
Son üzücü videom olacak o. O son üzücü videonun son artık abi böyle duygusal konuşmayı bırakıyorum. Ondan sonra böyle daha mutlu, daha şey. Ya duygusal değil de daha hani atıyorum daha saldırgan, daha şu, bir şey dalga geçtiğimiz, başka bir şey, anladın mı? Bu çünkü beni de her bir karşı oturduğumda hani böyle şey gibi bir psikiyatri seansı olması beni birazcık şey yapıyor. Böyle olmaz yani, anladın mı? Bu değil, bu birazcık daha ayağa şey yapmamız lazım, biraz dik oturmamız lazım hayatta. Böyle olmaz. Böyle sürekli annelerimi de çok seviyorum.
Bir de ben hiçbir yere ait hissetmemiştim.
Bu olmaz abi. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Hissetmiyorsan azıcık daha başka bir şeyde, başka bir yerde arada anlat bunu. Otur böyle.
Sonra da ilkokulda kimse benimle konuşmadı.
Yeter. Saçma sapan yapma. Toparla kendini. Herkesi çok öpüyorum. Dediğim gibi bekar annelere selamlar. <laughs> Ne kadar komik şaka olurdu. Aynen kanka, sağ ol. Ve evli annelere de çok büyük selamlar. Herkese çok büyük selamlar diliyorum. Öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.